Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Rabia ben. Bugün yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuz üniversiteye geçecek olan arkadaşlarım için, üniversite tercihi yapacak olan arkadaşlarım için olacak. Ben de sizlerden biriyim arkadaşlar, içinizden biriyim. <laughs> Çünkü ben de bu yıl sınava girdim ve tercih yapacağım. Hayırlısı olsun hakkımızda. Sizin için yararlı olacağını düşündüğüm bir video çekiyorum şu anda. İnşallah yararlı olacaktır. Tercih zamanı bana önceki bölümüm hakkında çok fazla soru soruldu. Instagram'dan çok fazla sordunuz. Harita kadastro sence yazmalı mıyım? İşte harita kadastro yazacağım, biraz bilgilendirir misin? Aslında kanalımda bir videosu var. Yani buralara bir yerlere koyarım. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Onun altına da çok fazla yorum gelmiş güncel olarak. Ben de dedim ki neden yenisini çekmiyorum? En azından üniversiteye geçecek olan arkadaşlarıma Akdeniz Üniversitesi yazacak olan ya da harita kadastro bölümünü tercih edecek olan arkadaşlarıma biraz yardımcı olabilirim diye düşündüm. Hemen videoya geçiyorum. Şimdi ben harita kadastroyu kazanmıştım. Akdeniz Üniversitesi'nde yazmıştım. Benim ilk başta bakış açım bölüm değildi de sadece üniversiteydi. 2018 yılında tercih yaptım. Liseden mezun olur olmaz tercih yaptım arkadaşlar ben. Yani böyle hani kalayım bir sene işte ders çalışayım da anca öyle gideyim yapmadım. Ben direkt böyle bodozlama dalmayı tercih ettim. Çünkü bir hayalim vardı. Akdeniz Üniversitesi'nde okumak. Bu sebepten dolayı da aslında mantıklı olabilecek bölümleri yazdım. Hangisi gelirse okeydi benim için. Ve harita kadastro geldi şansıma. Aslında çok büyük şanssızlık oldu benim için. Çünkü harita kadastro yapabildiğim bir bölüm çıkmadı. Size harita kadastrodan bahsetmek istiyorum. 2 yıllık harita ve kadastro bölümü Akdeniz Üniversitesi'nde. Arkadaşlar tamamen matematik. Yani bu bölüm matematik diye bağırıyor resmen. Eğer matematikten anlamıyorsanız, matematikte çok iyi değilseniz bence bu bölümü tercih etmemelisiniz. Aslında lisede gördüğünüz matematikten biraz daha farklı bir matematik göreceksiniz harita kadastroda. Fakat asla kolay olduğunu söyleyemeyeceğim size. Gerçekten çok fazla zorluyor. O yüzden ya matematiğiniz biraz iyi değilse ve çok fazla anlamıyorsanız, çok fazla da yapamıyorsanız bu bölümü bence tercih etmemelisiniz. Aynı zamanda biz çizim de yapıyoruz haritacı olduğumuz için. Çizim ama bence ilk yıl zor değil ki ben ikinci yılı görebilmiş değilim. Galiba ikinci yılda bilgisayardan çizim yapıyorlardı ama ben ikinci sınıfa zaten geçemedim. Birinci sınıftayken kendi ellerimizle milim milim çok ince detaylı çizimler yapıyorduk. Fakat çok zor çizimler değildi. Çizim sizi korkutmasın. Benim çizimim iyi değildi fakat gayet de güzel çizimler yapıyordum. Çizimler çok fazla zor değildi en azından ilk yıl. Şimdi bana çok fazla soruyorsunuz sen mezun oldun, iş bulabiliyor musun falan filan. Arkadaşlar iş bulma kısmını birazdan anlatacağım fakat ben mezun olmadım, olamadım çünkü. Birinci sınıfı zaten ben geçemedim.
Ortalamam yetmedi ve ben birinci sınıfı zaten geçemedim. İkinci sınıfa geçemedim. O yüzden sınıfta kaldım ve sınıf tekrarı oldum. İkinci yılda ben tekrardan birinci sınıftan devam ettim. Derslerimin çoğunluğunu vermiştim fakat verdiğim dersler de zaten ucu ucuna vermiş olduğum için ortalamamı yüksek tutamadım ve ortalamanın altında kalınca da zaten sınıf tekrarı oldum. İkinci yılda ben birinci sınıfı okumaya devam edince zaten çok fazla moralim bozuldu. Bakıyorum ilk yılda aldığım notlarla hemen hemen aynı notlar geliyor ve ben dedim ki tamam Rabia, sen bu bölümü yapamayacaksın kardeşim, en iyisi bırak. Yani başka bir bölüme geçmeyi dene, daha fazla zorlama. Ben inat ettim ve birinci sınıfı geçmeye zorladım. Fakat baktım ki benden olmuyor, haritacı olmuyor. Dedim zorlamanın daha fazla anlamı yok. O yüzden bölümü bırakmaya karar verdim. Kendimle uygun olmadığını nasıl fark ettim? Birincisi matematik yapamıyorum. Yani matematik yapamadığın bir bölüme neden gittin o zaman? Denedim şansımı, gerçekten yapamadım. Matematikle ilgili olan derslerin hepsinden neredeyse kaldım. Kalmadıklarımdan da dediğim gibi ucu ucuna geçtim. İkincisi, biz sahada çok fazla aktifiz ve sahada çok aktif olamıyorum. Çünkü büyük büyük aletler var ve onları kullanamıyorum. Benim yerime erkek arkadaşlarım ya da daha tecrübeli <laughs> kız arkadaşlarım yapıyorlar. Ben bildiğiniz orada süs bebek gibi duruyorum. Araziye çıkıyoruz ölçüm yapmak için ve ben yapamıyorum. Arazide de çok fazla uygulamalı dersimiz oluyordu bizim Akdeniz Üniversitesi'nde en azından ve ben beceremiyordum arkadaşlar. Mesela hatırladıklarımdan bahsedeyim size. Jalonlar var ve jalonları böyle uzun çubuklar diyeyim size hadi. Demir ve çok ağırlar. Onları yere saplamanız gerekiyor ve ben onu zaten saplayamıyorum yani. Gücüm yetmiyor. Acaba hani bu bölümü kadınlar mı erkekler mi tercih etmeli kısmında bundan bahsedebiliriz. O kısma da geleceğim birazdan. Araziye çıkıyoruz ve ölçüm yapıyoruz. Derslerimizde uygulamalı bölümler çok fazla. Akdeniz Üniversitesi'nde öyleydi. Oraları da yapamadım. Okurken de keyif almıyorum ve çok zorlanıyorum. Dedim ki tamam, bu sana göre değil ve bölümü bırakmaya karar verdim. Fakat ikinci sınıfa geçemedim. Sınıfta kaldım. 2 yıl okuyunca dedim ki tamam sen dur. Benim okumaya devam eden arkadaşlarım, bu bölümde kalmaya devam eden arkadaşlarım ikinci sınıfın birinci sınıftan da zor olduğunu söylediler. Bu da beni zaten biraz demoralize etti. Çünkü dedim birinci sınıfı daha geçemiyorsan ikinci sınıftan ne olacak Allah bilir. Bu da etkiliydi. Şimdi benim çok yakın arkadaşım bizim bölüm birincimizdi. <laughs> Birimiz sonuncu, o birimiz de birincisi. Benim bölüm birincisi olan arkadaşımdan yola çıkarak size bazı şeyler söylemek istiyorum. Onun öncesinde bu bölümü kadınlar mı tercih etmeli, erkekler mi tercih etmeli?
Asla mesleklerde cinsiyet ayrımcılığı yapılmasını istemiyorum. Tamamen karşıyım. Fakat ben size söylemem gereken şeyleri söyleyeyim arkadaşlar. Gerisi size kalsın. Sınıfta mesela 60 kişiydik ya. Bunun 10-15 tanesi kız, diğerleri tamamen erkekti. Hatta 15 tane falan bile yoktuk. 10 tane kızdık sadece. Ve diğerleri komple erkekti. Düşünün ki yani bir sınıfa giriyorsunuz, 50 tane erkekle beraber okuyorsunuz o bölümü. Çok fazla erkek tercih ediyor. Kadınlar birazcık daha az tercih ediyor. Neden az tercih ettiklerini de anlıyorum. Ben hata yapmışım mesela. Çünkü fiziksel olarak erkeklerle bazı durumlarda eşit değiliz. Mesela o jalonları ben toprağa saplayamazken bir erkek arkadaşım geliyordu ve böyle saplayıveriyordu jalonu. Mesela ölçüm yapacağımız bir alet var. Onu kuracağız. Alet ağır. Kaldıramıyorum ki, bacaklarını ayarlayamıyorum. Bir erkek arkadaşım geliyor ve böyle şak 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 kuruyuveriyor onu. Şöyle oluyor. Siz tam kuracağınız zaman çok ağır olduğu için biraz cebelleşiyorsunuz onunla. İnat edip kurabilirsiniz tabii ki ama bunu mesela 10 dakikada kuracaksın. Ama işte herkes sizinle beraber olunca ve beraber yapıyor olunca derste o an erkek arkadaşınız geliyor ve diyor ki ya tamam sen dur ben hemen kuruvereyim ve 2 dakika içinde kuruluyor. Siz birazcık daha geri planda kalıyorsunuz. Bizde öyle oldu. Ama mesela orada hayır ben kuracağım desen 15 dakika onu kurarsın. Neden kuramayasın? Fakat işte sahada sanki erkekler daha aktif gibi geliyor bana. Şimdi ayrımcılık mı olur bilmiyorum ama iş başvurusunda bulunduğunuz zaman da erkek arkadaşlarımıza birazcık daha öncelik tanınıyor diye düşünüyorum. Çünkü sahada çalıştıracaksa, harita teknikeri istiyorsa erkeklere öncelik veriyorlar. Bunu açıkça söylemek zorundayım. Kadınları birazcık daha geride tutuyorlar. Zannedersem bu dediğim şeylerden dolayı, çünkü çabuk istiyorlar. Hızlı olmanızı istiyorlar ve kuvvetli olmanızı istiyorlar. Bu yüzden bir ayrımcılık oluyor mu? Oluyor. Yani o yüzden kız arkadaşlarıma söyleyeyim. Fakat teori derslerinde gerçekten hiçbir ayrımcılık yok. Kadın erkek herkes çok güzel bir şekilde <laughs> derste aktifler. Ben aktif değildim. Bunun cinsiyetimle bir alakası yok. Sadece ben aktif değildim çünkü matematik yapamıyordum ve matematik yapanlar tabii ki de çokça öne geçiyorlardı. Benim bölüm birincisi arkadaşım mezun olduktan bir süre sonra bir iş buldu ve o işte aylarca çalıştı. Ama mesela bildiğim diğer arkadaşlarımdan bazıları işsiz kaldı. O yüzden iş olarak galiba pandeminin de çok etkisi vardı. Ya bunu da söylemek zorundayım. Pandeminin de çok fazla etkisi vardı. Ama iş olarak yani gene burada ayrımcılık olacak ama erkekler daha çabuk bulurken kadınlar birazcık daha aramak ve taramak zorunda. Bunu söylemek istiyorum. Harita kadastro hakkında başka ne söyleyebilirim? Matematiğiniz iyiyse aslında ve böyle güçlü kuvvetli bir hanımefendiyseniz <laughs> kadınlara söylüyorum. Erkekler için de tabii ki de güç kuvvet önemli ama teori derslerimiz zaten daha fazla. O da tolere edilebilir diye düşünüyorum.
Yani matematiğiniz iyiyse bence bu bölümü seçebilirsiniz. Ama matematiğiniz gerçekten iyi değilse bu bölümü kesinlikle tavsiye etmiyorum ki yarım bırakmamın sebebi matematik yapamıyor oluşumdu arkadaşlar. Şimdi birazcık da gelelim Akdeniz Üniversitesi'ne. Harita kadastro hakkında aklıma gelen başka şeyler olursa onlara da değineceğim ilerleyen kısımlarda. Akdeniz Üniversitesi'nden bahsetmek istiyorum size. Rüya gibi bir okul. Gerçekten mükemmel bir üniversite. Kampüs çok güzel. İnsanlar çok güzel. Öğrenciler çok güzel. Hocalar çok iyi. Yani gerçekten mükemmel bir okul. Ben zaten büyüsüne kapılıp yazdım Akdeniz Üniversitesi'ni. O zaman hiç unutmuyorum. 2018'de yaptığım tercih listesi 24 tane tercih hakkımız vardı galiba. Ve ben 24'ünü de sadece Akdeniz yazdım. Yani ne okursam okuyayım Akdeniz'de okuyayım kafasındaydım. Şu an o kafada pek değilim. Biraz yaşınız galiba ilerleyince o fikirden uzaklaşıyorsunuz. Size tavsiyem okulun büyüsüne kapılıp da istemediğiniz bir bölüm okumayın arkadaşlar. Okuduğunuz bölüm çok daha önemli. İkinci planda kalıyor hangi okulda okuduğunuz. Bunu söylemek zorundayım. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih edecek olan arkadaşlarım gerçekten çok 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 güzel bir okul sizi bekliyor. Antalya zaten mükemmel bir şehir. Yani mükemmel. Ve söylenebilecek çok fazla şey yok. Gerçekten sıcacık, her şeyiyle sıcacık bir memleket. İnsanlarıyla sıcacık. Antalyalılar da çok sıcak. Antalya'ya gelen insanlar da çok sıcak. Çok garip bir şekilde. Çok iyi anlaşıyor herkes birbiriyle. Antalya'yı çok seviyorum. Bir Antalyalı olarak birazcık şey mi yaptım sanki bilmiyorum. <laughs> Ama Akdeniz Üniversitesi hakkında söylenecek çok fazla bir şey yok. Zaten mükemmel bir okul. Ben de mesela bu yıl tercih yaparken Akdeniz Üniversitesi'ni yine yazmak istiyorum yani. Akdeniz'den kopamıyorum. Akdeniz Üniversitesi'ni yazacak olan arkadaşlarıma kesinlikle yani şu bölümü kesin yazacağım, Akdeniz'i yazayım mı diye düşünüyorsanız bence hiç <laughs> düşünmeyin, direkt yazın. Puanları yüksek. Mesela bir de bu arada şunu söylemek istiyorum. Harita kadastro okuyan başka şehirden bir arkadaşım, ben bölümün ne kadar zor olduğunu söylerken, işte sınavların ne kadar zor geçtiğini söylerken o bana aslında o kadar da zor olmadığını, kolay olduğunu, yapabildiklerini, çok fazla araziye çıkıp ölçüm yapmadıklarını falan söyledi. Galiba bunun okulla da çok alakası var. Akdeniz'de çok fazla görüyorsunuz ve zor. Gerçekten sınavları çok fazla zor. O yüzden galiba okuldan okula da fark var. Bunu da göz önünde bulundurun. Benim harita kadastro hakkında söylediklerim Akdeniz Üniversitesi'ndeki harita kadastrodan bahsediyorum arkadaşlar. Gerçekten bu okulla da çok fazla ilgisi var. Akdeniz Üniversitesi çok kolay bir okul değil. Yani çok basit bir bölüm yazsanız bile, bu arada ben basit bölüm olduğunu da düşünmüyorum da bu arada. Gerçekten her bölüm kendi içinde zor. Yani oldukça zor. Akdeniz Üniversitesi'nde ekstra zor olduğunu düşünüyorum. Size çok fazla şey katıyor. Kesinlikle zor olması size bir şey katmadığı anlamına gelmiyor. Zor bölümler fakat size çok fazla kazanımı var. Yani ben harita kadastro bitirmememe rağmen bana kattığı şeyler bir hayli fazla. Hatta bazı şeylerde haritacılığımı konuşturabiliyorum. <laughs> Haritacı olabilseydim eğer. Ama bana katmış oldu. Mesela bir İşlem yapıyorsunuz. Herhangi bir konuda işlem yapıyorsunuz. O haritacılığın verdiği deneyimden midir? Size kattığı tecrübeden midir? İncecik detayıyla yapıyorsunuz o işlemleri. İncecik detayıyla hesaplamalar yapıyorsunuz. Yani kalem tutuşunuza kadar değiştiriyor. <laughs> Akdeniz Üniversitesi hakkında söyleyebileceğim çok fazla şey yok. Çünkü zaten dört dörtlük bir okul. Yani ne diyebilirim ki? Kampüs mükemmel. Fakülteler mükemmel. Yani ne denebilir ki? Yani Akdeniz'in içinde tur atmaya bayılıyordum. Her defasında hayran hayran etrafı izliyordum. Fakat işte kendime uygun olmayan bir bölüm seçtiğim için zamanla bu aşk <laughs> kanser bir aşka dönüştü benim için. Kampüse gelirken böyle son zamanlarda artık o büyüsünü kaybediyor. İstemeyerek okuduğunuz bir bölümden kaynaklı. O yüzden harita kadastroyu gerçekten istiyorsanız o şekilde yazın. Akdeniz Üniversitesi ama tercihleriniz arasında bence olmalı. Hangi bölümü yazıyorsanız yazın. Benim aslında söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla ne ekleyebilirim bilmiyorum. Eğer özel ayrı bu videoda yanıt bulamadığınız sorularınız varsa lütfen benimle paylaşın. Aşağı yorum olarak bırakın ya da Instagram'dan bana ulaşıp muhakkak sorun arkadaşlar. Sorularınızı yanıtlamak istiyorum. Zaten bu videoyu çekmeden önce de elimden geldiğince sorularınızı yanıtladım. Ama hala aklınıza takılan bir şey varsa lütfen benimle paylaşın. Akdeniz Üniversitesi hakkında da olur, harita kadastro hakkında da olur. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım istediğiniz bölümler gelecek. Umarım nerede mutlu olacaksınız orası sizin için olacak arkadaşlar. Dualarım sizinle, güzel enerjilerim sizinle. Lütfen siz de dualarınızı benden eksik etmeyin de ben de güzel bir bölüme gideyim artık, mutlu olduğum. Aklımda birkaç bir şey var. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun hakkımızda. Sizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni basmayı ve bana destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.